Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde merkezi konumda 4+1 ayrı mutfak, bitişik nizam ama tamamen müstakil müstakil bir havuza sahip harika bir villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız 8 milyon 200 bin TL. 4 tane odamız var. 2 tanesi ebeveyn banyolu. Ayrı mutfağımız var. Aşağıda salon, mutfak ayrı. Yukarıda da odalar var. Hepsini tek tek gezeceğiz. Araç park yerimiz burada. Zeminde laminat görünümlü seramik döşenmiş. Güzel bir havuzumuz var. Dikdörtgen değil, kare bir havuz. Ortalama 30 metrekare bir kullanım alanı var. Çam ağaçlarının içerisinde. Duvarlar yükseltilmiş. Harika bir yer. Hava da bugün çok güzel. Güneş yok, biraz bulutlu, mükemmel bir havaya sahibiz. İnşallah yakında yağmur da yağacak, serinleyecek her taraf. Ev gerçekten güzel. Otomatik panjurlu. Gayet şık yapmışlar. Camlarla, füme camlarla da korkuluklarını çevirmişler. Araç park yerimiz gayet geniş. Üzerini kapattırabilirsiniz isterseniz. Böyle baktığımızda da hemen ön tarafımızda bir çam ağacı var. Çok güzel gözükmüyor mu? Ben ağacı, yeşilliği seviyorum arkadaşlar. Deniz manzarası ve dağ manzarası tercihimiz olsa ben kesinlikle dağ manzarasını seçerim. Biraz da böyle yetiştiğimiz coğrafyaya bağlı bence. Anadolu'dan geldik. İlla ki böyle yeşili doğayı daha çok seviyoruz. Biz genelde böyle bir dağ olsun, orman olsun daha hoşumuza gidiyor. Ama Ege taraflarında yetişen ya da Ege taraflarında büyüyen herkes deniz hastalığı var. İnsanlar denizi görmek istiyor bir şekilde. Yani yetiştiğimiz yere göre aslında değişebiliyor. Bunları tekrar alışkanlık haline getirebiliriz ama bu ev gerçekten güzel arkadaşlar. Hem denize yakın, merkezdeyiz. Sağlık ocağına, semt pazarına yürüme mesafesinde. Fiyatını söyledik mi? Fiyatını söyleyince hemen kaçıyorsunuz. Ama şöyle bir bakıyoruz istatistiklere. Kanalımızda abone olmayan izleyici sayısı abone olandan daha fazla. Bu yüzden hemen bir abone ol butonuna da basarsak ve videoyu da beğenirsek bizim için çok güzel olacak. Bize destek vermiş olursunuz. Cümleyi toparlayamadım son anda. <laughs> Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Burada duvarlar yükseltilmiş. Şu alanı da bir kamelya alanı olarak değerlendirebilirsiniz. Oturma alanı güzel olacaktır. Şöyle bodrum beziyle kapattırıp üstünde kapattırırsanız harika olur. Arkada da böyle bir bahçe alanımız var. Meyve ağaçları dikmişler. Isı pompasının yeri de orada. Gayet güzel. Yan cephe ve ön cepheye bakıyor. Zaten önümüz yol. Bahçeyi bir daha gösterelim mi yoksa salondan çıkarız değil mi? Salondan çıkıp gösterelim. Bir daha girmeyelim. Şimdi girişte güzel bir antremiz var. Hemen oradan başlayalım. Giriş kapısı güzel. Bakın. Öyle ucuz bir kapı takmamışlar. Güzel bir kapı takmışlar. Gayet de şık duruyor. Geniş bir antremiz var. Hemen girişin sol tarafında gördüğünüz gibi bir vestiyer alanımız var. Lake dolaplarla yapılmış. Burada da bir oturma alanımız var. Geniş bir kullanım alanı sunuyor bu evin tamamı size. Her yeri geniş. Benim hoşuma gitti. Gerçekten güzel. 8 milyon 200 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir villa. Tavan yüksekliği de çok güzel. LED ve spot aydınlatmalarımız var. LED'ler gün ışığında, spotlarda beyaz ışık. Burada bir de lavabomuz var.
Biliyorum merdiven altı lavaboyu sevmiyorsunuz ama eve girdik. Salon mutfağa girmeden önce elimizi yıkamak için bir yer lazım. Burası da mantıklı olmuş. Misafirlerin kullanabileceği bir lavabo haline gelmiş ki hiç olmamasından iyidir. Ya merdiven altını bir şekilde değerlendirmeleri gerekiyor. İlk önce biz salondan başlayalım. 60'a 120 seramiğimiz var. Güzel bir salonumuz var. Çok büyük değil, çok küçük de değil. Gayet yeterli. Ortalama 30 metrekare civarında bir havuzdan, özür diliyorum. Salondan bahsediyorum. Aslında salonla havuz, salon bir tık daha büyük. Biraz daha zorlasak aslında salonla havuz aynı metrekarede olurmuş. Güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Klima tesisatı hazır. İkili, üçlü iki tane koltuk buraya rahatlıkla sığacaktır. Şuraya da belki küçük bir yemek masası yerleştirebilirsiniz ama bence arkadaki kamelya yapabilirsiniz dediğim alana güzel bir kamelya yaptırıp yemek masasını oraya bırakmanız çok daha mantıklı olacaktır. Füme camlar kullanılmış. Televizyon tesisatının sehpasının üst tarafında raflar biçiminde yapılmış. Güzel olmuş. Ahşap da var. Sabah saatlerinde tanıtım yapınca kendimize gelemiyoruz bir an. Böyle bir güzel ama havuz gerçekten güzel. Küçük olmasındansa böyle olması çok daha iyi. Kare havuz da olur. Dikdörtgen diye bir şartımız yok ama küçük bir havuz da olmasın yani. Bu kadar para verip de 12 metrekare, 15 metrekarelik bir havuzda da insan zaman geçirmek istemez. Havuz gayet güzel. Geldik mutfağa. Şimdi mutfak başlı başına arkadaşlar ya açık olacak, geniş olacak ya da kapalı olacak, geniş olacak. İkisinden birisi kesinlikle olmalı. Yani açık da olsa küçük mutfak, kapalı da olsa küçük mutfak tercih edilmiyor. Burası da gayet güzel bir mutfak alanı. Tek duvar komple mutfak tezgahı olarak düşünülmüş. Burada bir boşluk alan var. Belki buraya bir televizyon, hemen o köşe kısmına küçük bir köşe takımı ya da buraya bir köşe L şeklinde zaman geçirebileceğiniz güzel olur. Ama bak burada klima tesisatı nerede? Burada klima tesisatı yok. Olması gerekiyor aslında. Buraya elektrik çekilmiş aslında klima için ama tesisatını bırakmamışlar. Belki kullanmak istemezlerse o boru orada kötü gözükmesin diye düşünmüşler. Aslında mantıklı. Buradan dışarıya da hemen o motor kısmı takılır. Çimstone tezgahımız var, lake dolaplarımız var. Üstte ve altta gördüğünüz gibi ve füme camlar kullanılmış. Ben şunu çok seviyorum. Bak füme camları çok seviyorum. Tezgah arasında da küçük seramikler kullanılmış. Burada da güzel bir lavabomuz var. Her şey yerli yerinde. Tavana kadar da devam etmiş. O da güzel olmuş. Gayet şık, tertemiz, güzel bir mutfağa sahip olacaksınız. Bembeyaz. Renk karmaşası da yok. Ve buradan şu alanı kapattırırsanız bence çok daha kullanışlı hale gelecektir. Bu alanda istediğiniz gibi zaman geçirebilirsiniz. Ama bugün hava ne kadar güzel değil mi? Hava mükemmel. Eskiden içeriden dışarıya çıkmak istemezdik. Şimdi dışarıdan içeriye girmek istemiyorum arkadaşlar. O kadar güzel bir hava var ki.
Muhteşem ama saat 2'ye kadar, 2'de tekrar hava açmaya başlayacak. Bu yüzden 2'ye kadar ne kadar çok video çekebilirsek o kadar bizim için iyi. Şimdi geldik orta kata, iki tane odamız var. Genel kullanım banyo lavabomuz burada yok. Neden? Çünkü iki odada da ebeveyn banyosu var. İkisine de bakacağız. Güzel bir koridor, 60'a 120 seramik. Hemen sol taraftan başlayalım. Seni içeriye alayım, kapıyı kapatalım. Güzel bir yatak başlığımız var. İki tane aplik bırakılmış. Artı klima tesisatımız burada mevcut. Girer girmez sağ tarafta güzel bir banyo lavabomuz var. İlk önce burayı gösterelim, sonra odaya bakalım. Vitra'nın gömme rezervuarı. Duşakabinin içerisi tamamen laminat görünümlü seramik olmuş. Niş de yapılmış. Burada muslukları okumam lazım. Asya marka musluklar kullanılmış. Lake dolaplar. Buranın arkasında bir boşluk var. Belki bir havlu dolabı olabilir. İşte yatak başlıklarındaki aplikler çok güzel. Artı klima tesisatı da burada. Siz klima kullanmazsanız bunu dipten kesiyorlar ve orayı alçıyla kapatıyorlar. Yani problem de yaşamayacaksınız. Eğer böyle bir düşünceniz varsa ki zaten kullanmayan da yoktur şu zamanda. 60'a 120 seramiğimiz var. Güzel esiyor ama değil mi? Gerçekten iki camı da açınca harika esiyor. Orası kapanabilir. Sırada balkonumuz var. Çok güzel bir balkon. Gerçekten camlar da çok şekilli olmuş, güzel olmuş. Böyle baktığınızda da çam ağaçları var. Ön tarafınızda yol boyunca yan taraflara dikilmiş. Şurası cadde zaten. Artı yukarıya çıktığımızda denizde görürüz. Buradan Mesut Tatil sitesinin oradaki denizde görebiliyoruz. Şimdi ben böyle isim vererek söylüyorum ya. Çoğu kişi ilk defa Didim'de yer izliyor, bilmiyor oraları. Ama arkadaşlar Didim küçük bir yer. Öyle Kuşadası, Bodrum gibi gözünüzde canlandırmayın. Gerçekten küçük bir yer. Sadece biraz dağınık ve bu dağınıklığa nazaran bütün yerleri bir haftada öğrenebilirsiniz. O kadar da rahat bir yer. Güzel bir oda da burada var. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Dolabı istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz ki şu duvar bence dolap yeri, her yer oraya yaptırabilirsiniz. Özel bir dolap olursa daha iyi olur. Tavana kadar devam edip, çünkü bunların bulunabilirse alınır ama şu iki kolon arasında da bir duvar, özür diliyorum, bir dolap çok iyi olacaktır. Bir de şu banyo lavaboya bir bakalım. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Az önceki baktığımız alandaki her şey burada da kullanılmış. Güzel olmuş. Gayet şık. Tertemiz. 60'a 120 seramiğimiz var. Camlar çok önemli. Büyük camlar lazım. Böyle baktığınızda da zaten direkt yola bakıyorsunuz. Artı yeşil bir alan. Didim'in içerisinde artık yeşil bulmak çok zor. İşte buralarda var sadece. Başka yeşil bulmak inanın zor. İnsanlar artık bahçelerine bile ağaç dikmiyor. Çok da üzücü ama böyle.
Sıra geldi en üst kata. Burada iki tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Güzel bir koridorumuz var. Çamaşır makinesi için burayı düşünmüşler. Buradan dolap da yaptırabilirsiniz üstte. Hemen yan tarafında yine bir banyo lavabomuz var. Gayet geniş, güzel, kullanışlı. Toplamda kaç tane banyo lavabo gezdik? Aşağıda lavabomuz vardı. Yukarıda iki tane vardı. Bir de burası var. 3 tane. 3 tane banyo lavabo. 4 tane de sadece lavabomuz var. Tabii bu 3 tane de onun içerisinde. Gayet güzel. 60'a 120 seramik. Ve geldik çocuk odasına. Burası çocuk odası çünkü küçük bir oda. Yatak çift kişilik sığar. Karşıya da dolap olabilir. Artı böyle baktığınızda da tamamen ağaçları görüyorsunuz. Evi de görmüyorsunuz karşıdaki. Güzel olmuş. Tam çocuk odası. Yani burada ya da şöyle çalışma odası gibi de değerlendirebilirsiniz. Çatı eğimi buna elverişli çünkü çatı direkt keskin gelmiyor. Diğer taraftaki oda ona göre biraz daha büyük. Çift kişilik yatak artı dolap sığabilir. Ama tabii ki aşağıdaki iki odayla kıyaslanamaz bunlar. Aşağıdaki iki oda çok daha geniş. Bunlar da normal sayılabilecek metrekarelerde. Aşağıdaki odalar ortalama 16-17 metrekare. Bunlar da arkadaşlar 13 metrekare civarında kullanım alanları sunacak size. Ve geniş bir terasımız var. Ben böyle terasları çok seviyorum. Güzel bir terasımız var. Terasta şurada bir tesisat bırakılmış. İstenirse buraya bir mutfak tezgahı yapılabilir. Ya da tamamen burası kapatılırsa çamaşır makinesini koyabileceğiniz bir alan haline de çevirebilirsiniz. Buradan denizi görebiliyorum ama keşke gözün gördüğünü gösterebilsek. Mesut Ateş sitesinin oradaki denizi daha net görebiliyoruz. Ben şu görüntüyü sevmiyorum. Bak şöyle baktığında şu güneş enerjileri var ya, o kadar çirkin duruyor ki. Eğer elimde bir fırsat olsun, hani bir gün böyle bir söz sahibi olabileyim. İlk işim şu güneş enerjilerini tamamen ortadan kaldırmak olacak. Tamamen ortadan kaldırmak. Özellikle yazlık bölgelerde. İç Anadolu'da kullanılabilir. Ama şu yazlık bölgelerde şu güneş enerjileri kadar kötü bir şey görmedim arkadaşlar. Paslanmış bazıları, bazıları yeni, bazıları çok eski, bazıları hiç kullanılmıyor. İşte bu güneş enerjileri biraz görüntüyü bozuyor. Güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. 8 milyon 200 bin TL bence alınabilecek en mantıklı evlerden bir tanesi ki çevreye baktığımızda 9-10 milyonlar, 12 milyonlar konuşuluyor. Burası güzel bir yer. Gezdik, gördük. Gayet de şık bir yer. Kendine ait park alanı var. Havuzumuz var. Ayrı mutfakla 4 tane odamız var. Odalar da kullanışlı. Artı terasımız var. Her şeyden önemlisi merkezi konumda. En yakın sahile de 3 kilometrelik bir uzaklıktayız. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Burayı görmek için aramanız yeterli.